Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün ee, ne oynayacağım bilmiyorum. Galiba Robbery Bob iki oynayacağım. Kapıyı hemen örteyim. İnşallah geliyordur, yoksa çok kötü olacak. Artık ikinci ses gelme işi olacak. Şunları bir arttırayım. Sen kısıl. Bu defa inşallah olur. Olacağı içime sindi ya. Evet. Bugün biraz daha fazla oynayacağım. Diğer video altı dakikaydı. Ve burayı geçememiş. Nasıl? Geçmiştik diye hatırlıyorum arkadaşlar ben. Aa, koş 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 koş. Hayır. Lan popomdan ısıracak. Kaç, popomdan ısıracak. Bir popom ısırmayacaksın. Kötü köpek. Pis köpek. Köpek. Ya. Yaklaşmam gerekiyor. Cici köpek. Cici köpek. Galiba öldüm. Ee, aga be. Hadi başlayalım. Ee, ya başlayacağım senin köpeğine de. Hayır istemiyorum karşım. İstemiyorum, ben geçtim bu bölümü. Hangi bölümdeyim ben? Şimdi bu bu on üçüncü bölüm, on dördüncü bölüm olması lazım. Ha, burada. Evet, girelim. Çok vakit kaybetmeye gerek yok. Yani niye kaybedelim ki? Değil mi? Ha. Allah'ım inşallah sesim geliyordur. Sesim gelmiyorsa çok kötü olur. Üf. Bir de video açık değilmiş. Ya hayır. Ben oyunuma gireceğim. Heh. Ee, bu bölümü hatırlamıyorum. Galiba hatırlıyorum yani, bilmiyorum ama. Gel. Bakın burada ne gördüm bacım, Doberman gel. Bili bili bi bi. Gel bili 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 bi bili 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 bi. Bakın burada ne gördüm bacım, Doberman gel. Bili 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 bili. Bili bili bili.
Koş. Koş. Köpek. Aa, aa, aç. Çıkalım. Evet. Polis yok. Bir tane polis vardı. Nerede var hacı? Köpek var. Onları da zaten yüzde yüz yakalamamız gerekiyor. Acaba kendi map'imizi yapabiliyor muyuz? Boş ver. Yapamıyoruz. Ama orada bir şey gördüm ben. Evet, tam burada. He. Ver. Git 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 git. Git. Koş köpek. Bunu böyle içeceğiz. Ben bunun içine saklanamıyorum değil mi ya? Kötü oldu bu. Hem de aşırı kötü oldu. Hemen bu bölümü hatırladım. Buna aa, dur dur dur. Heh. Tir tir tir. Heh. Ninja oldu. Ninja Sutu. Ninja Sutu ne oğlum ya? Taksi lazımdır abi. Bakın. Otomatik gardiyanlı taksi. Başka ne isteyebilirsiniz ki? Gardiyanlı taksi resmen ya. Aa, yakalandım. Mükemmel oynuyorum hacı. Oynayışın güzelliğine bak be. Ne? Eee. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Evet, görüşürüz. Bay bay.